Bütün halkımıza da mesajımız şudur. Tahrikler oldu olacak. Devam edecekler bunlar, öyle görünüyor. Türkiye toplumunun hiçbir kesiminin bu tahriklere kapılmamasını özellikle rica ediyorum. Tabanımız, halkımız sakın ola ki bu tahriklere prim vermemelidir. Fakat şu da Türk Ceza Kanunu'nda da insanın doğasına bir haktır. Biri sizin evinizi, partinizi yakmaya gelmişse, yakıyorsa, biri sizi linç etmeye gelmişse, döverek öldürüyorsa, ona karşı kendinizi savunmanız Türk Ceza Kanunu'na göre de bir meşru müdafaa hakkıdır. İnsani, vicdani olarak da bir haktır. Size evinizi, iş yerinizi, partinizi, binanızı yakarak, katlederek, linç ederek saldırmaya gelenleri anasından doğduğuna pişman etme hakkınız da vardır. Meşru savunma da her canlının hakkıdır. Bunu da halkımız her yerde ama kimseye saldırmadan, ama asla masum birine zarar vermeden kendini koruma ve orantılı bir şekilde kendini koruma çerçevesinde yasalara uygun olarak meşru müdafasını herkes her yerde yapmalıdır. Parti binalarımız da dahil olmak üzere.